Bismillahirrahmanirrahim. Vahiy babı. Birinci bab, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a vahyin başlangıcı nasıl olduğu ve zikri yüce olan Allah'ın şu kavli babı. Nuh'a, ondan sonraki peygamberlere vahiy ettiğimiz ve İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, evlatlarına, İsa'ya, Eyyub'a, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a vahiy eylediğimiz ve Davut'a zebur verdiğimiz gibi şüphesiz sana da vahyettik biz. Nisa yüz altmış üç. Birinci rivayet Ömer İbn-i Hattab'dan. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, ameller ancak niyetlere göredir. Herkesin niyet ettiği neyse eline geçecek olan şey de ancak odur. Artık her kim nail olacağı bir dünya malı veya nikah edeceği bir kadından dolayı hicret etmiş ise onun hicreti Allah'ın ve Resulünün rızasına değil, hicret etmiş olduğu şeyedir. Evet kardeşlerim, İslam'ın temelini oluşturan bir hadistir. İki nolu rivayet Haris İbni Hişam'dan. Ya Resulullah, sana vahiy nasıl gelir diye sordu. Aleyhissalatü vesselam, bazı vakitlerde bana çıngırak sesi gibi gelir ki bana en ağır geleni de budur. Benden o hal gider gitmez meleğin bana söylediğini iyice bellemiş olurum. Bazen de melek bana bir insan olarak temessül eder, benimle konuşur, ben de söylediğini iyice bellerim buyurdu. Ayşe annemiz şöyle dedi. Resulullah'ı soğuğu pek şiddetli bir günde kendisine vahiy inerken görmüşümdür. İşte öyle soğuk bir günde bile kendisinden o hal geçtiği vakitte şakaklarından şapır şapır ter akardı. Üç nolu rivayet Ayşe annemizden. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk vahiy başlangıcı uykuda doğru rüya görmekle olmuştur. Hiçbir rüya görmezdi ki sabah aydınlığı gibi açık seçik zuhur etmesin. Ondan sonra kalbine yalnızlık sevgisi bırakıldı. Artık Hira Dağı'ndaki mağara içinde yalnızlığa çekilip orada ailesinin yanına gelinceye kadar adeti muayyen gecelerde tehannüs gibi tahabbüt edemektir eder ve yine azıklanıp giderdi. Sonra yine Hatice'nin yanına dönüp bir o kadar zaman içinde yine azık tedarik eder. Nihayet Resulullah'a bir gün Hira mağarasında bulunduğu sırada vahiy geldi. Şöyle ki ona melek, melek geldi ve ikra, oku dedi. O ben okumak bilmem dedi.
Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o zaman melek beni alıp takadım kesilinceye kadar sıkıştırdı. Sonra beni yine, yine, yine bırakıp ikra dedi. Ben de ona okuma bilmem dedim. Yine beni alıp ikinci defa takadım kesilinceye kadar sıktı. Yine bırakıp oku dedi. Ben okuma bilmem dedim. Nihayet beni alıp üçüncü defa sıkıştırdı. Sonra beni bırakıp Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı yapışkan bir kan pıhtısından yarattı. Oku. Rabbinin nihayetsiz, Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir ki o kalemle yazı yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini o öğretti. Alak suresini okuyor. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam kendisine vahiy olunan bu ayetlerle korkudan yüreği titreyerek döndü ve Hatice bintu Huveylid'in yanına girerek beni sarıp örtün, beni sarıp örtün dedi. Korkusu gidinceye kadar vücudunu sarıp örttüler. Ondan sonra Resulullah vaka olan hadiseyi Hatice'ye haber verdi. Kendimden korktum dedi. Hatice öyle deme. Allah'a yemin ederim ki Allah hiçbir vakit seni utandırmaz. Çünkü sen akrabana bakarsın. İşini görmekten aciz olanların ağırlığını yüklenirsin. Fakire verir, kimsenin kazandıramayacağını kazandırırsın. Misafirini ağırlarsın. Hak yolunda zuhur eden hadise, hadiselerde halka yardım edersin. Bundan sonra Hatice peygamberi alıp amcaoğlu Varaka İbni Nevfel İbni Esed İbni Adil Uzza'ya götürdü. Abdülüzza'ya. Bu zat cahiliye zamanında Hristiyan dinine girmiş bir kimse olup İbranice yazı bilir ve İncil'den Allah'ın dilediği miktarda bazı şeyleri İbranice yazardı. Varaka gözlerine körlük gelmiş bir ihtiyardı. Hatice Varaka'ya amcam oğlu dinle bak kardeşinin oğlu ne söylüyor dedi. Varaka ne var kardeşimin oğlu diye sordu. Aleyhissalatü vesselam gördüğü şeyleri kendisine haber verdi. Bunun üzerine Varaka şöyle dedi. Bu gördüğün Allah'ın Musa'ya gönderdiği namustur. Ah keşke senin davet günlerinde genç olaydım. Kavmin seni çıkaracakları zaman keşke hayatta olsam. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam onlar beni çıkaracaklar mı ki diye sordu. O da evet. Senin getirdiğin gibi bir şey getirmiş, yani vahiy tebliğ etmiş bir kimse yoktur ki düşmanlığa uğramasın. Subhanallah. Şayet senin davet günlerine yetişirsem sana son derece yardım ederim cevabını verdi. Ondan sonra çok geçmedi, Varaka vefat etti. Ve o esnada bir müddet için vahiy kesildi.
Aleyhissalatü vesselam vahyin kesilmesinden bahsederken şöyle buyurdu. Ben bir gün yürürken birdenbire gökyüzü tarafından bir ses işittim. Başımı kaldırdım, bir de baktım ki Hira'da bana gelen melek sema ile arş arasında bir kürsü üzerine oturmuş. Pek ziyade korktum. Evime dönüp beni örtün, beni örtün dedim. Bunun üzerine Allah, ey bürünüp sarınan kalk artık korkut. Rabbini büyük tanı. Elbiselerini temizle, azabı terk eyle. Müddessir suresini indirdi. Artık vahiy kızıştı da arka arkaya gelmeye devam etti. Dört nolu rivayet İbn Abbas'tan. Onu acele kavrayıp ezber etmen için dilini onunla debretme. Kıyame on altıncı ayetinin tefsiri hakkında şöyle demiştir. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam indirilen ayetlerin zaptı yüzünden güçlük çeker ve bundan dolayı çok kereler dudaklarını kımıldatırdı. Bunu söylerken İbn Abbas, işte bak Resulullah'ın dudakları nasıl kımıldıyor idiyse ben de sana öyle kımıldatıyorum demiş. Bunun üzerine Allah Subhanahu ve Teala onu acele kavrayıp ezber etmen için Cibril vahyi iyice bitirmeden dilini onunla debretme. Onu göğsünde toplamak, onu dilinde akıtıp okutmak şüphesiz bize ait. Öyleyse biz onu okuttuğumuz vakit sen onun kıraatına uy. Sonra onu açıklamak, beyan etmek de bize aittir. Bu da sünnetin vahiy olduğuna çok çok önemli bir delildir. Kur'an'ı senin göğsünde toplayıp onu okuyabilmen şüphesiz bize aittir. Kur'an'ı Cibril'in diliyle sana okuduğumuzda onu dinle ve sükut ederek ona kulak ver. Ondan sonra onu dürüst okumanı biz tekeffül ederiz demektir. İşte bundan sonra Aleyhisselatü Vesselam ne zaman Cibril gelirse sükut edip onu dinlerdi. Cibril gidince onun getirdiği kelamı, ayetleri o nasıl okumuş ise Peygamber de öylece okur idi. Evet. Beş nolu rivayet İbn Abbas'tan. Aleyhisselatü Vesselam insanların en cömertiydi. En cömert olduğu zaman da Ramazan'daydı. Bu ay Cibril'in kendisiyle çokça buluştuğu zaman idi. Cibril Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın her gecesinde peygamberle buluşur ve onunla Kur'an'ı müdarese ve müzakere ederdi. İşte bundan dolayı Aleyhisselatü Vesselam hayır dağıtmakta esmesi maniaya uğramayan rüzgarlardan daha cömert idi. Altınoğlu rivayet. İbn Abbas'a Ebu Sufyan İbni Harp haber verdi ki gerek kendisiyle gerek Kureyş kafirleriyle Ramazan Resulullah'ın Hudeybiye sulhunu akdettiği mütareke müddeti içinde ticaret için Şam'a giden bir Kureyş kafilesi içinde bulunduğu sırada Rum Kayseri Heraklus tarafından davet olunmuş.
Ebu Sufyan ile arkadaşları Heraklus'un yanına geldiler. O zaman Heraklus ile mahiyetindekiler İliya yani Beytül Makdis'teydi. Rum büyükleri yanındayken Kayser bunları meclise çağırdı. Huzuruna alıp tercümanın da gelmesini emretti. Tercüman, peygamberin, peygamberin diyen bu zata nesepçe en yakın olan hanginizdir diye sordu. Ebu Sufyan dedi ki ben nesepçe en yakınlarıydım dedim. Bunun üzerine Heraklus, onu bana yakın getirin, arkadaşlarını da yakınına getirin. Lakin arkasında dursunlar dedi. Bundan sonra tercümana dönüp dedi ki bunlara söyle. Ben bu zat hakkında bu adamdan bazı şeyler soracağım. Bana yalan söylerse onu tekzip etsinler. Ebu Sufyan dedi ki vallahi arkadaşlarımın yalanımı ötede beride söylerler diye utanmasaydım onun yani peygamber hakkında yalan uydururdum. Ondan sonra bana ilk sorduğu şu oldu. Sizin içinizde nesebi nasıldır? Onun içimizde nesebi pek büyüktür dedim. Sizden bu sözü ondan evvel söylemiş, ondan önce peygamberlik davası etmiş bir kimse var mı dedi. Yoktu dedim. Babaları içinde bir kral var mı dedi. Hayır dedim. Ona tabi olanlar halkın şereflileri mi yoksa zayıfları mı dedim. Dedi. Halkın zayıf olanları dedim. Ona tabi olanlar artıyor mu eksiliyor mu dedi. Artıyorlar dedim. İşlerinde onun dinine girdikten sonra beğenmeyip dinden dönen var mı dedi. Hayır dedim. Şu dediğini demezden evvel hiç yalan ile itham, itham edildi mi dedi. Hayır dedim. Hiç ahdi bozar mı dedi. Hayır bozmaz. Ancak biz şimdi onunla bir müddete kadar mütareke halindeyiz. Bu müddet içinde ne yapacağını bilmiyoruz dedim. Ebu Süfyan dedi ki bana kendiliğimden bir şey katmaya imkan verecek bu sözden başkasını bulamadım. Onunla hiç harp ettiniz mi dedi. Evet ettik dedim. Nasıl oldu bunun neticesi dedi. Aramızda harbi nevbet iledir. Gah o bize zarar verir, gah biz ona zarar veririz dedim. Size ne emrediyor dedi. Bize yalnız Allah'a ibadet edin. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Dedelerinizin inanıp söylediklerini terk edin. Namazı kılın, iffetli olun ve Allah'ın eklenip durmasını emrettiği her şeyi ekleyip durmayı emrediyor dedi. Bunun üzerine tercümana dedi ki ona söyle. Nesebini sordum, içinizde yüksek nesepli olduğunu beyan ettim. Peygamberler de zaten böyle kavimlerin nesep sahipleri içinden gönderilirler. İçinizden bu sözü ondan evvel söylemiş kimse var mıydı diye sordum. Hayır dedim. Ondan evvel bu sözü söylemiş bir kimse olaydı, bu da kendisinden evvel söylenmiş bir söze tabi olmuş bir kimsedir diyebilirdim diye düşünüyorum. Babaları içinde hiçbir hükümdar gelmiş midir diye sordum. Hayır dedim. Babası içinde bir hükümdar olaydı, bu da babasının mülkünden geri almaya çalışır bir kimsedir diye hükmederdim.
Bu davasına kalkışmadan evvel onun bir yalanını tutmuş muydunuz diye sordum. Hayır dedim. Ben ise muhakkak biliyorum ki önceden halka karşı yalan söylemeye irtikap etmemiş iken sonradan Allah'a karşı yalan söylemeye cüret edemezdi. Ona tabi olanlar halkın eşrafı mı yoksa zayıfları mı diye sordum. Ona tabi olan insanların zayıfları olduğunu söyledim. Resulların tabileri de zaten onlardır. Ona uyan artıyor mu yoksa eksiliyor mu diye sordum. Artıyor dedim. İman işi de tamam oluncaya kadar hep bu şekilde gider. İşlerinde onun dinine girdikten sonra çıkan var mı diye sordum. Hayır dedim. İmanda mucip olduğu inşirah kalplere karışıp kökleşinceye kadar böyle olur. Hiç ahde vefasızlık eder mi diye sordum. Hayır dedim. Peygamberler de böyledir. Gadir etmezler. Size ne emrediyor diye sordum. Yalnız Allah'a ibadet edip ona hiçbir şey ortak kılmamayı size emrettiğini, putlara ibadetten sizi nehyettiğini, kezalık, namaz ile doğruluk ve iffetlik ile emrettiğini söyledim. Eğer bu dediklerim doğru ise şu ayaklarımın bastığı yerlerde yakında o zat malik olacaktır. Zaten bu peygamberin zuhur edeceğini bilirdim. Lakin sizden olacağını tahmin etmezdim. Onun yanına varabileceğimi bilsem onunla buluşmak için her türlü zahmete katlanırdım. Yanında olaydım, hizmet arz ederek ayaklarını yıkardım. Ondan sonra Herakli, Dıhye'nin elçiliğiyle Busra emirine gönderilen ve onun tarafından Kayser'e ulaştırılan peygamberin mektubunu istedi. Getiren adam onu Heraklus'a verdi. O da okudu. Mektupta şunlar yazılmıştı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın kulu ve Resulü Muhammed'den Rum'un büyüğü Heraklis'e. Hidayete tabi olanlara selam olsun. Bundan sonra seni İslam davetine davet ediyorum. İslam'a gir ki selamette kalasın ve Allah ecrini iki kat versin. Eğer kabul etmezsen çiftçilerin günahı senin boynunadır. Ey kitap ehli! Hepiniz bizimle sizin aranızda müsavi bir kelimeye gelin. Allah'tan başkasına tapmayalım. Ona hiçbir şeyi eş tutmayalım. Allah'ı bırakıp da kimimiz kimimizi Rablar tanımayalım. Eğer yüz çevirirlerse deyiniz ki şahit olun, biz muhakkak Müslümanlarız. Ali İmran altmış dört. Ebu Sufyan dedi ki, Herakli diyeceğini dedikten ve mektubun okunması bitirdikten sonra yanında gürültü çoğaldı. Sesler yükseldi. Biz de yanından çıkarıldık. Arkadaşlarımla yalnız kalınca onlara dedim ki, Peygamberin işi hakikaten büyüyor. Beni Asfar Melik ondan korkuyor. Artık Resulullah'ın galip geleceğine ta Allah İslam'ı kalbime girdirinceye kadar kesin inancım devam etti.
İlya yani Beytül Makdis sahibi ve Heraklus'un dostu olup Şam Hristiyanlarına episkopos tayin edilen İbnül Natur Heraklı'dan bahsederek derdi ki, Heraklı Beytül Makdis'e geldiği zaman günün birinde pek ziyade kederli göründü. Patriklerinden bazıları ona senin halini başka türlü görüyoruz dediler. İbn-i Natur dedi ki, Heraklı yıldızlara bakar, kahinliğe aşina bir kimseydi. Bu suale maruz kalınca onlara, bu gece yıldızlara baktığımda Hitan Melik'ini zuhur etmiş gördüm. Bu ümmet içinde sünnet olanlar kimlerdir diye sordu. Yahudilerden başka sünnet olan yoktur. Onlardan da sakın endişe etme. Memleketlerinin şehirlerine yaz, oralarda Yahudileri öldürsünler dedi. Derken Heraklı'nın huzuruna Gassan Meliki tarafından Resulullah'a dair haber ulaşmaya memur olarak gönderilmiş bir adam getirildi. Heraklus o adamdan haberi alınca gidin de bu adam sünnetli midir değil midir bakın dedi. Baktılar ve sünnetli olduğunu bildiler. Sonra gelen adamdan Arap kavmi sünnetli midir diye soruldu. Sünnet olurlar cevabını aldı. Bunun üzerine Heraklus bu ümmetin meliki işte zuhur etmiştir dedi. Ondan sonra Herakli Roma'da ilimce kendi benzeri olan bir dostuna mektup yazıp Hımıs'a gitti. Hımıs'tan ayrılmadan o dostundan peygamberin zuhur ettiği ve bunun bir peygamber olduğu hakkında görüşüne muvafık bir mektup geldi. Mütakiben Herakli Hımıs'ta bulunan bir kasrına Rum büyüklerini davet ederek kapıların kapanmasını emretti. Sonra yüksek bir yere çıkıp ey Rum cemaati, bu peygambere beyat edip de felah ve rüşte nail olmayı istemez misiniz diye hitap etti. Bunun üzerine cemaati yaban eşeklere kadar süratle kapılara doğru kaçtılarsa da kapıları kapanmış buldular. Herakli bu derece nefretlerini görüp imana girmelerinden ümitsiz olunca bunları geri çevirin diye emretti ve onlara dönüp deminki sözlerimi dininize olan sıkı bağlılığınızı öğrenmek için söyledim. Bunu da gözlerimden gördüm dedi. Bu söz üzerine oradakiler memnunluklarını beyan ederek kendisini tazimen secde ettiler. Heraklı'nın imanına, imana davet olunması hakkındaki haberin sonu da bundan ibarettir.